Merhaba. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle beraber A101'de satışa çıkartılan Piranha'nın XG7 Gaming mouse'unu inceleyeceğiz. Ben de ilk defa sizle açıyorum arkadaşlar. Kutusu bu şekilde afilli bir şey. Bakalım mouse da öyle mi? İnceleyelim kutuyu. Arkasında işte Gaming mouse yazıyor. DPI seçenekleri var. 800, 1200, 1600, 2400. E-sport oyuncusu içindir yazıyor. İşte açalım şuradan. Hemen. Evet. Yavaş yavaş açıyoruz. Arkadaşlar açıyoruz. Bayağı zorladı arkadaşlar. Evet. Şu şekilde mouse'umuzu kutusundan çıkartmış olduk arkadaşlar. Kutuda bir de şöyle bir kullanma kılavuzu çıkıyor. İşte garanti belgesi, kullanma kılavuzu, o tür şeyler var. Kim okur bilmiyorum, boş <laughs> koyuyorlar. Kutu boş kaldı. Şu mouse'un şeyini de alalım. Mouse düşündüğümden daha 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 hafif. Ama tıklamalarını şöyle göstereyim size. Sessiz bir şey, bir fare. Çok sessiz hatta. Kumaş bir kabloyla geliyor arkadaşlar. Şu kabloyu açalım, şöyle gösterelim. 1,5 metreye yakın bir ölçüsü var. Kumaş kablo arkadaşlar ve siyah ve mavi bir dokuda. Mouse'un şurası böyle yumuşak tuşu. Şurası sert, yine burası yumuşak. Buralar bildiğiniz plastik ama feci halde hafif. Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayar denemesine geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz incelememize. Mouse'u taktığımız gibi şöyle göstereyim. Renkleri değişiyor arkadaşlar. Bakın burası yeşil mesela, burası turuncu. Hepsi yeşil oldu. Mavi oldu. Böyle böyle bir mouse arkadaşlar. Ama bu zeminde pek iyi çalışmadı. Bakalım bir de kağıt koyalım altına. Evet, altına kağıt koyduğumuz zaman iyi çalışıyor ama ahşapa benzer böyle suntamsı bir zeminde pek iyi çalışacağını zannetmiyorum. Çünkü benim denememde öyle oldu arkadaşlar. Dur, kamerayı ekrana tam çevirelim. Yanaştıralım, size de gösterelim. Evet. Şöyle arkadaşlar. Şimdi Girip göstereyim arkadaşlar nasıl kesinti yaptığını. Masanın üstünde yaptığım zaman şöyle kalınlaştırayım boyutu. Belli olur zaten. Gördüğünüz gibi böyle kesintili şekilde gidiyor ve bir anda uçuyor. Ama buradayken böyle dengeli bir şekilde yapabiliyoruz. Tuşları bakalım arkadaşlar. Girelim mesela bir internet sitesine. Ya da bir yere girelim. Diyorum buraya girdik. Şu tuş geri gelmek için. Şu yandaki tuş geri gelmek için. Şu bir önceki sayfaya gitmek için. Şu tuş DPI'yi değiştiriyor. DPI yazıyor üstünde. Şu tuşun ne işe yaradığını bilmiyorum daha şuradakinin. Onu da zamanla öğreniriz. Ha arkadaşlar, bu da tıklama tuşuymuş. Eğer bununla tıklarsanız, şu tuşla tıklarsanız arkadaşlar, bakın üstüne getireyim. Dosyanın üstündeyim şu an. Bu tuşla tıkladığınızda birkaç kere tıklamanız gerekiyor ya arkadaşlar. Eğer ki şu tuşla tıklarsanız tek seferde açıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu şekildeydi. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız.